Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Apple Watch'a aldığımız ekran koruması ve kılıfı takacağız. Daha açmadım. Wish'ten istedik bunu. Apple Watch'ı olup da hani ekrana zarar gelmesin ya da çalıştığı işte sağa sola vurunca bir sıkıntı olmasın diye ucuz bir şey istedik böyle. Siz de bundan isteyebilirsiniz. Ürünü açıklamanın altına bırakacağım linki, ürünün linkini. Siz de isteyebilirsiniz. Ucuz bir şey zaten. Hadi beraber açalım. Hep beraber açalım. Bakalım ne var içinde. Bir koruyucu kılıf, bir de ekran koruyucu olması gerekiyor. Evet, şu koruyucu kılıf galiba. Bu da ekran için protektör. Screen protector. Şöyle. Önce bunu açıp bakalım ne var içinde. Göndermişler tekrar ıslak ve kuru mendili. Böyle bir şey. 44 milimetre olması gerek. Sanırsam bunu taktığımızda buna gerek yok çünkü aynı işi görüyor. Şurada da bir ekran koruyucu var, bakın gösterdiğim gibi. Bir de screen protector diyor. O zaman şunu kullanmayacağız bugün. Sadece bunu deneyelim. Önce şunu bir açalım, çıkaralım yerinden. Şöyle bir çıkarıyoruz. Şimdi bakalım nasıl olacak. Stop it. Evet arkadaşlar, şu an önce ekranı temizleyelim. Islak bezle, evet. Bu Çinliler de hiç üşemiyorlar. Her şeyin içine her şeyi ekliyorlar. Her kutunun içinde bütün malzemeleri eksiksiz neredeyse. Kendi mendilimizi de bunu kurtaralım. Daha sonra şurayı açalım. Şöyle soyuluyor. Şu an saati içine geçireceğiz. Yalnız sert plastik, yumuşak değil bu böyle. Alüminyum falan değil, sert bir plastik.
Dikkatli şekilde içine sokmamız lazım. Şöyle. Önce dijital kravın tarafından geçiriyoruz. Şöyle. Aynen bu şekilde. Yalnız ekran okunuyor mu onu bilmiyorum. Deneyeceğiz şu an beraber. Sizlerle beraber. Hı hı. Çalışıyor. Hı hı. Bir sıkıntı yok. Saatinizi güvenli şekilde kullanabilirsiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar. Bugün de bu kadar. Bir dahaki sefere sizlerle beraber bir sıkıntı çıkarsa şu screen protector'ü deneyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.